Muğla'nın Yatağan ilçesine bağlı Madenler Köyü'nde hayvancılıkla uğraşan Ömür Karacan, Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından başlatılan Kırsalda Bereket Hayvancılığa Destek Projesi kapsamında yaşadıklarını paylaşarak projenin üreticiye sağladığı katkılara dikkat çekti. Muğla Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nün yürüttüğü proje özellikle kadın üreticileri, gençleri ve ilgili bölümlerden mezun genç çiftçileri önceliklendirmesiyle bölgede memnuniyet oluşturuyor. Desteklerden yararlanan Karacan, projenin hem üretim maliyetlerini azalttığını hem de hayvancılığa olan motivasyonu artırdığını vurguladı. Yetkililer üretime ve üreticimize değer katan projelere devam edeceğiz mesajıyla kırsalda kalkınma hedeflerinin sürdüğünü belirtti.
Merhabalar. Ee, ismim Ömür Karacan. Ee, Muğla'nın Yatağan ilçesi Madenler Köyü'nde hayvancılık yapmaktayım. Hayvanlarla hani uğraşmak beni hem rahatlatıyor hem stresimi alıyor. Çok severek yaptığım bir iş. Projeyi eşim görmüş ilk etapta. Sonrasında böyle bir proje var, başvuralım mı, yapabilir miyiz diye onun tavsiyesi üzerine araştırmalara başladık. Başvuruyu eşimle birlikte bir gün Tarım İlçe Müdürlüğü'ne gittik. Gerekli evrakları temin ettik. Sonrasında da yine Tarım İlçe Müdürlüğü'nde birebir başvurumuzu yaptık. Bence çok güzel. Kendi işini yapmak, kendi mesleğini yapmaları için ben gençlerimize öneririm. Hayvancılık gerçekten güzel bir meslek. Bakanlığımıza çok teşekkür ediyorum. Projelerle bizler gibi kadın çiftçileri, genç çiftçileri ön plana çıkardıkları için onlara çok teşekkür ediyorum.